Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Es-Siracul Vehhac. MİNHACUD TALİBİN. Şafii mezhebinin müteber kitabın dersine devam. Değerli kardeşlerim, birinci cildi bitti. Bugün Kitabül Bey', muamele, alışveriş önemli bir cilde başladık. Şartuhu el icab. Sen şimdi araba satıyorsun. Bey'in şartı nedir? İcaptır. İcap ne? Temliku bi'ivat. Ben bu arabayı sana satıyorum 100.000 liraya. Bak para kaçta istiyor ha. İcap cevap veriyor. Kebi'tuke ve mellektuke hepsi olur. Bir de vel kabul müşteriden gelir. İcap bayiden, kabul müşteriden. Burayı yavaş yavaş oku ve en az Şafii Hanefi bil. Çünkü bunlar çok soru sorulur. Keştereytu ve temellektu ve kabiltu lafları söyleyeceğim. Bu da müşteridir ha. Bi'tuke hazihi seyyare. O da diyor kabiltu hazihi seyyare. Miyeti elf mesela. Biraz evvel dedik bayi konuştu. Önce müşteri diyebilmez mi? Dedi o da olur. Önce müşteri diyor bu arabayı bana sat. Bu arabayı bana 100 liraya vermez misin 100 bine? Diyebilir. Yecuzu tekaddumu lafzıl müşteri. Sonra bayi cevap verir. Şafii, Hanefi burada benim bildiğim hiç ihtilaf yok. Önce bayi, önce müşteri fark etmez beyde olur. Lev kâle bi'ni, müşteri dedi. Bi'ni hazi seyyare. Fekâle bi'tuke. Verdim bitti. Verdim gitti. İn akade fil azhari, bu iş bitti. İn akad yani bey münakattır. Olmuştur. Ve yen'akidu bey bil kinaye. Bil kinaye açık cümle değil ha. Ya biraz evvel ben bu arabayı sattım, sen de dedin ben aldım. Buna sarih diyorlar. Kinaye nasıldır? Mesela bunu iyi öğreneceğim bey'i. Cealtuhu leke bi keza. Şu arabayı sana dönderdim. Bi'tu demiyor ha. Cealtu. Kinaye Türkçesi nasıl olur?
Yani kinaye demek bey de olabilir, başka şey de olabilir. Bunu sana verdim gitti. Türkçesi kinaye bile. Şu arabayı sana verdim gitti. O verdim kavramı Türkçe bey de olabilir, hediye de olabilir, hibe de olabilir. Bak buna kinaye derler ha. Açık manayı ifade eden bi'tu, sattım, bak açıktır. Kinaye verdim. Bu da olur. Fil assah. Burada bazıları karşı çıkmış. Bak fil assahın karşı bu ıstılahları bileceğin sahihtir. O caiz görmüyor. Kinayeyle olmaz diyor. Demek burada ihtilaf var Şafii mezhebinde. Şimdi adam diyor ki ben bu arabayı sana sattım dedi. O da gitti yemek yedi, banyo yaptı, abdest aldı, şarkı söyledi. Sonra geldi dedi ben kabul ettim. Ula bu kabul müdür? Bu adamın sözüne karşı hemen mi? Muttasilen mi? Yoksa munfasilen ma'al mühle? Dedi yüştaratu en la yatulel faslu beyne lafzayhima. Çok önemli ha. Lafzayhima icab ile kabuldür. Ama burada faslı tavil, faslı yesir var. Fasıl yani gidip başka işler yapar. Tavil ise zarar. Yesir ise la yadur. Çok önemli bir ders olduğundan dolayı yavaş yavaş giderim. Demek adam gidip abdest almaz sonra ben aldım böyle olmaz ki. Ama hocam adam ben bu arabayı sana sattım. O da aralarında şarkı söyledi. Başka kelamı ecnebi söyledi. Enteresan cümleler. Sonra kabul et. Bu zarar verir. Onun için bayi ile müşteri ilim ehlinin yanına gelirken ben bu arabayı sattım sorar. Arada hemen kabul dedin mi? Bunun ölçüsü yesir kalilin ölçüsü örftür. El-adatu muhakkeme. Kaydeyi öğren el-adatu muhakkeme. Ve en yakbele ala vefkil icab. Adam diyor ki ben bu arabayı sana 100 bine verdim. O da dedi 50 bin liraya kabul ettim. Bu bey olmaz. Hayır.
Yavaş gideceksin, burası çok önemli. Aslında en çok taalluk ettiği fıkhi meselelerde kökleşmeye mecbursunuz. Özellikle fıkhi muasırda. Burayı bilmesen fıkhi muasırda anlayamazsın ha. فَلَوْ قَالَ بِعْتُكَ بِأَلْفٍ مُكَسَّرَةٍ. Vallahi eskiden sahihe mükessere para vardı. Şimdi öyle pek yok ki. He? Bozuk para. Mükessere midir? Bu eski tabirler. فَقَالَ قَبِلْتُ بِأَلْفٍ sahiha. Dedi lem yasih, bu bey olmadı. Vefk yok. Muvafaka yok, münafıka var. Ters. Ha. Şimdi hocam adam açıkça söyleyemiyor. Bak burası önemli. Adam ahrestir, laldır. Ne derler? Yo pelteki bırak, konuşamıyor. Lal diyorlar, öyle değil, Türkçesi lal. Adam laldır, nasıl arabayı alır? Be böyle mi yapar? Dedi işaretül ahresi bil akdi ken nutk. Şöyle diyor. Şu arabayı 10.000 lira. Böyle diyor. Bak işaret ediyor. Bir de Rabbim ahreslere konuşmayan o lal çok zeka vermiş. Ama şimdi lalları tedavi edebilirler ha, bunu da bil. Kulaklara işaret koyarken lallık gider. Zaten aslında dilde bir problem yok. Kulaktandır. İşitmedi ki öğrensin. Şimdi cihazları koyarlar, 2 gün sonra bülbül gibi konuşuyor. Evet değerli kardeşlerim. Şimdi akid eden kişi bayi de olabilir, müşteri de olabilir. Akit, o bey, semen, ne kadar para veriyorsun, ma'kud aleyhi mebi', satılan araba, bayi, mebi', müşteri, semen. Herkesin ayrı ayrı şartı var. Şunları iyi bilmezsen fıkıhı öğrenemezsin. Şartul akidi, akit yapan arkadaş, er-rüştü. Rüşt ehli olması lazım. Eleyse minkum raculun raşid. Hazreti Lut aleyhisselam, sizde hiç reşit yok mu? Yani sabi, adam çocuğu gönderiyor dükkana, dedi git eşya al. Sabide rüşt yok ki. Mecnun, mahcur aleyh bir sefe, Ya da kör. Adam kördür. Arabayı görmüyor ki. Ama birisi vekil tutabilir. Öyle değil. Şimdi rüşt kavramı dediği anda aklına ne gelir? Çocuğu dükkana gönderip bir eşya alma bu mezhebi Şafii'ye göre olmaz. Ama Hanefi mezhebine göre olur. Bundan da haberdar ol. Çocuk, o da çok küçük değil ha. O da küçük eşyalarda alimler caiz görmüş. Git böyle bir paket sigara getir. Öyle demeyelim de bir ekmek getir. Ha. Caizdir. Bak, rüşt dediği anda demek Şafii mezhebine göre çocuğu dükkana göndermek, buna asla indirgeme yaparak tahlil edeceksin. Bir de kultu Nevevi rahmetullah aleyh ve ademul ikrahi bi gayri hak. Zorlama altında satmasın. Devlet zoruyla yapılmış. Bir gayri hak niye diyor? Bazen zorla satar devlet, hiciz derler. Ne diyorlar? Dedi bu adamın evine hiciz gelmiştir. Hiciz demiyorlar mı? Haciz, haciz. Ha. Asas hicirdir de. Bize gelen haciz olmuş. Adamın dükkanına haciz olmuş, evine. Bir de genelde hacizde çok zulüm var. Bundan da söylemeye mecburum. Adamın eşyası yarı fiyatta gider. Bu olmaz. İkra altında olursa bey olmaz. Adam damançayı çıkartmış. Bunu satmaya mecbursun. O da satarsa bu satma değil. Adam yemin ediyor ikra altında olmaz. Şafii mezhebinde ikrah adı altında zulümle seni yemine çağırsa da yemin içebilirsin. Hatırlıyorum ben küçükken doğuda devlet karakol gelirdi, büyük tüfekleri toplardı, yemin ederdi. Hanefi mezhebinde ikra altında da yemin yerinde ya. Bu farkı bileceksin. Tabi karakolda Hanefi tek bilirdi. Halbuki Şafi'de yemin edebilirsin, tüfeğini de verme. Mezhebi bilsen kurtarırsın. Bir gayri hakkın için dedi, bazen ikrahi ma'al hak haciz gibi yerindedir ama eğer hacizde zulüm etmeseler. Bizimkiler de üzülerek söylerim, haciz olduğu anda hocam diyor, telefon açıyor. Hemen ben onu alsam ne diyor? Fırsatçılık ya. Bu da ayrı la yecuz. Bir mümin fırsatçı değildir. Adaletle satılırsa doğru.
Ve la yasihhu şira'ul kafiri el mushafa. Bir kafir Kur'an'ı parayla almayı mushaf. Mushaf o şekil ya. Mushafı ele alması caiz değildir. Mürtet de olsa. Acaba Kur'an tek mi? Kutubul hadis de öyledir. Asar-ı selef de öyledir. Fıkıh kitapları da öyledir. Ama ilmi şer'i hepsi öyledir. Kafire verme demişler. Ama hocam şu anda zaten gayrimüslimler Kur'an'ı metbaa ediyor. Buna ne diyorsun? Vallahi fetvanın önü açılmış. O kadar ki dikkatli fetva verirler, mushafı kafire verme. Tabi o zaman da matbaa yok ha. Bu kitap yazılırken 700-800 sene evveldir. Ve la yasihu şira'ul kafiri el mushafa. Bir de el muslim, Abdülmüslim'e de kafire verme. Abdülmüslim o zaman vardı. Çünkü kafir Abdülmüslim'e biner, zulüm eder. Müslüman öyle değildir. İlla en ya'tika aleyhi feyasih. Oğluna verebilirsin. Ya'tika aleyh, satar satmaz azat edilir. Babası köle. Oğlana satarsan hemen azat edilir. Yu'tik aleyh, satabilirsin. Bak, şer'i ilme değer veriyor. Ehli küfrün eline geçmez. Ama şimdi ehli ilim zaten ehli şirk şer'i ilimler üzerine istismar ediyor, öyle değil. Okullar hepsi elinde. Müslim bir abdi dahi onların eline verme. Tabi o İslam devleti var iken, İzzeti İslam var iken, o zaman da. Velel harbiyyi silahan. Harbi bir adam Müslüman da olsa tüfek satma. Şimdi adam harbidir. Sana vuruyor. Sen niye buna silah veriyorsun? Buna ne kadar silah versen o kadar ehli imanı yok ediyor.
İhtiyarlaşmış bir kurt dişi düşmüş, dişlerini keskin yapmaya benziyor. Öyle değil. Burada taavenu alel ismi vel udvana giriyor ha. Ona yardım edemezsin. Ama Konya bazı hak ile batılı birbirine karıştıran hocaları dinlerdim. İlk Konya'ya gelirken Süleyman Hoca vardı. Almanya silah fabrikasında çalışabilir miyim? La yecuz. Hoca cevap verdi radyoda. Bizimkilerde farzdır dedi. İşte vela berayı bilmemenin <laughs> belası. Buraya çalışsa vaciptir. Almanya çalışsa haramdır. Hele bak. İşte gözü kör budur. Öyle değil. Şimdi değerli kardeşim, akit dediği anda kim içine girer? Bayi de müşteri de girer. Şafii mezhebi dedi rüşt, akitte müşteri ve bayete şarttır. Demek çocuk satmaz, çocuk almaz. Ama hocam ben sana aslı bir mesele söyleyeyim. Sana satan büfedir. Nasıl olur? Onda zerre kadar akıl yok. Adam orada böyle bir büfeyi koymuş, zerre kadar akıl taşımıyor. Parayı veriyorsun, veriyor. Buna bey'ut taati diyorlar ha. Ekser ulema caiz görmüyor, bazı alimler caiz görmüş. Ta eski fetvalar. Bey'ut taati yecuz. İhtilaflıdır. Bence gelir. Değerli kardeşlerim, velil mebi'i satılan araba şurut. Onu da bilelim. Bir, taharetu aynihi felâ yesihu bey'ul kelbi vel hamr. Hanefi mezhebinde caizdir. Bey'ül kelb. Geçen sordular. Yecuz mu? Hanefi mezhebinde yecuz. Hocam bize bir kangal lazım. Biz kömdeyiz, dağlardayız. Bir Sivas kangalı alabilir miyim? Yecuz. Ala mezhebil Hanefi yecuz. Azam mezhebi Şafii la yecuz. Çünkü mebi'in şartı taharet. <clears throat> Taharetül ayn. Köpek ise necisül ayndır. Hanefi mezhebine göre keçi gibidir. Vallahi Şafii, hani Maliki mezhebinde demesek iyi olur.
Mağrip'te bazı talebelerim vardı. Araplarda met'amul kilap dedi var. Köpekleri pişirirler dedi. Estağfurullah. Orası genelde Maliki. İmam Malik böyle demez ya. Bu bir rivayeti daifedir. O zaman Çin'e benzerler. Hamır satılmaz. Hamre necisul ayn diyor. İbn Hazm necisul ayn değil diyor. Hamır necis midir? Dört mezhebe göre hamır necis. Şafii, Hanefi, Maliki, Hanbeli. İbn Hazm dedi niye necis olsun ki? Haramdır. İnnemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu. Ricsun yani haram, necis manasına vermişler. Ya İbn Hazm dedi ki eğer hamır ricsun mana necisin ise ezlamda o teklerde necis olması lazım. Birisi necis değil. Vallahi iyi baktım burada İbn Hazm'e abi derim de burası çok güçlü. El Muhalla Şerhül Mücella. İbn Hazm ağadır ha, Endelüs ağalarından, aslen Faris'tir. Epey ağadır. Genelde kadınların yanında okumuş. Hep böyle millete sövüyor. Bazen isabet. Bak burası isabet. Güçlüdür. Şafii mezhebinde, Hanefi mezhebinde, dört mezhebinde hamır necistir, satılmaz. Ama İmam Ebu Hanife diyor ki bir Hristiyan kendi hamırını satarsa satabilir. Ahkam-ı ehli zimme. Bizim bir tane talebe orada geçti, bir tekme vurdu. İmam Ebu Hanife dedi onun hamrın hakkını da vereceksin. Küp kırma hakkını da vereceksin. Sen niye adamın yaşamasını engelledin? Bizim gençlere göre onu öldürmek belki öyle değil. Bazı gençler öyle düşünüyor. Estağfirullah. İslam'ı yamyam okuyan çevreler. Vel müteneccisu lezi la yumkinu tathiruhu. Öyle necis olmuş ki temizlenmesi mümkün değil. Satılmaz. Şafii mezhebi çünkü bak necis ayrı, müteneccis ayrı ha. Kel halli vel lebeni ve keze dühni fil asah. Hal sirke. Tamamen necislenmiş. İçine pişiler. Leben. İçine çiş girmiş. Bu temizlenmez ki. 7 düvel suyla yıkasan temizlenmez. Satılır mı? Satılmaz. Fil asah dedi. Bazı ulema satılır diyor. Düğün de. Dön. Burada yağ var. Gemileri onunla yapıyorlardı.
Leben nice bazı yerlerde köpekler yesin, içsin. He? Demek Hanefi mezhebi hele de güçlü. Allahu alem, Hanefi güçlü. Es-sani, mebi'in şartlarından birisi neydi? Taharetu aynihi en nef'u. Ondan istifade etmen lazım. Fela yasihu bey'ul haşerat. Yarın burası size söyleyecek. Çok önemli bir ders ha. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.